Evet sevgili dostlar, bugün ankastre sifonun su akıtmasıyla bağlantılı bir tamirat yapacağız. Şimdi beraber izleyelim. Şimdi nasıl söküleceği konusunda bakalım. Altında bir yaylı kısmı var. Onu biraz yukarı kaldırıyoruz ve böyle bu şekilde söküyoruz bunu. Bunu da buradan çeviriyoruz ve bu şekilde çıkıyor. Ayrıca bir kapak daha var burada. Onu da söküyoruz. İç kısmını görmüş olduk. Burada bir vanası var. Bunu kapatınca su da kapanıyor. Şimdi burada 3 takım gerekiyor bize. Papağan pense ya da normal bir pense veya bir tornavida ihtiyacımızı görecek. Şimdi önce söküyoruz buradan suyu. Evet, vanasını buradan söktük. Burada geçmeli bu. Evet, böyle sola doğru çeviriyoruz. Dolayısıyla burada onun bir tırnağı da var. Şu şekilde bunu rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Ve iç kısmında suyu tutan bir kısmı var. Onu çeviriyoruz şöyle. Bu kısmı onu sıkıştıran kapak bu. Ve şöyle bir düzenek var. Şimdi genelde bunların iç kısmında şöyle bir vidalı buradan söküyorsunuz. İç kısmında bakın şöyle kireçlenmeler oluyor. O kireçleri yani bir kireç çözücüyle çıkartabiliriz ya hatta tırnakla bile aslında çözülebiliyor ya da tornavidayla buradan o kireçleri temizleyebiliriz. Evet, bu şekilde temizleniyor. Evet, ben bu kısmını temizledim şimdi, o lastik kısmını. Tekrar bunu vidalayarak takıyoruz yerine ve montajını yapıyoruz. Yani söktüğümüz gibi takacağız bunu. Evet arkadaşlar, montajını yaptım çünkü video çekimi açısından biraz uzun sürecekti. Yani burada dikkat edilmesi gereken şey, nasıl söktüysek ona dikkat edelim, o şekilde takacağız. Ve bakın şimdi ben suyu açtım. Şu anda herhangi bir sızıntı yok. Suyu çekince, evet, bakın şu anda akmıyor. Evet, şu anda gayet sağlıklı oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.